Köpeğinizin aşıları bitti, artık tuvaletini dışarıya yapacak. Bu noktada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çok sabırlı olmanız gerekiyor. Köpeklerin en çok terk edilme sebebi tuvalet eğitiminin oturtulamamasıdır. Bu yüzden özenli ve sabırlı davranmanız gerekiyor dediğim gibi. Ev içerisinden dışarıya alıştırırken en çok söylenen şudur. Saatlerce dolaştık, yapmadı, eve döndük hemen yaptı. Evet, çünkü orayı evi doğru yer olarak biliyor. Siz dışarıda onu yeterince tuvalete hazırlamadıysanız, gerekli ortam sağlamadıysanız köpek tekrar evi tercih edecektir. Bunun için ev içerisinde yapabilecekleriniz, tuvalet alanını gazeteyle çalıştıysanız mesela gazeteyi gitgide odanın kapısına, odanın kapısından koridora, koridordan sokak kapısına, yani tuvalet için bu yol kullanılıyor. Ve sen bu adım adım bu yola gidiyorsun. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Yani bu kapıya yaklaştırırsınız, sonra kapı önüne, sonra aşağı kapının önüne. Bu şekilde tuvalete yaklaştırabilirsiniz. Böylelikle zamanla tuvaleti geldiğinde kapıya doğru gidecektir. Bu şekilde size de sinyal verebilir. Diğer bir yolda gazeteyle birlikte dışarı çıkmaktır ya da talaşla birlikte. Gazeteyi alıp toprak ya da çim bir alana götürerek oraya koyarsınız ve köpek orada tuvaletini yapar. Yine gazete kokusunu hafif hafif alır ama dışarıya yapma bilinci de adım adım oturmaya başlamıştır. Bir süre sonra gazeteyi kaldırırsınız. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Aynısı talaş için de geçerli. Hiçbir ekipman kullanmak istemiyorsunuz. Köpeğinizin doğal içgüdüsü olan yaşadığı alana tuvaletini yapmamasını kullanmak istiyorsunuz. Yapabilecekleriniz şunlar. Mesela dışarıya çıktınız. Gerçekten çok fazla gezmeniz gerekiyor. Doğru zamanda çıkmanız gerekiyor. Köpeğin ev içerisinde hiçbir şekilde tuvaletini yapmasına fırsat vermemeniz gerekiyor. Bu gerekirse 2 saatte bir, 1 saatte bir bile olabilir. Özellikle yaz aylarında ise bol bol su içtiği için daha sık çıkmanız gerekecektir. Yediği, içtiği, oynadığı, uyuduğu zamanları çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Dışarıya mesela çıktığınızda bu hemen öğün saatinden sonra, yani 10 dakika sonrasında olmalı, anca sindirecektir. Bu dışarıya çıktığınızda dediğim gibi mide öğün sonrası tuvalete hazırlanmaya başladı. Siz biraz gezdirerek, toprak ve çim alana götürerek tuvaletini yapmasını sağlayabilirsiniz. İnatçı bir köpeğiniz var, illa eve yapmayı düşünüyor tekrar, aklında o var. Dışarıda mesela ağzıyla çekiştirmece oynayacağı, yani biraz ağız kuruluğu sağlayıp su ihtiyacı doğuracağı bir oyunla oynadıktan sonra su içmesini sağlayıp yine birazcık dolaştıktan sonra da tuvaletini yaptırabilirsiniz. Bu çok işe yarıyor. Köpeğinize doğru alan Atmak da toprak ve çimle olacaktır. Burada kokular çok daha fazladır. Sanırım toprak kokusu onları tekrar cezbediyor. Ya da doğal içgüdüleri böyle gerekiyor. Yani beton bir yeri tercih etmiyorlar genelde. Köpeğiniz tuvaletini... Gel bakalım buraya. Çık gel kont. Köpeğiniz tuvaletini yaparken size arkasını dönebilir, etrafında tur atabilir. Onu biraz uzun bir tasmayla serbest bırakmanız gerekiyor ama ben salınması taraftarı değilim kapalı bir alan değilse. Köpeğiniz tabii komutları biliyorsa bu tamamen sizin tercihiniz. Ama trafik kazaları çok fazla yaşanıyor köpeklerde, kedilerde. Bu konuda da dikkat etmenizi öneriyorum. Daha uzun 2 metre 3 metrelik bir tasma ile köpeğinizi biraz serbest bırakarak, koklamasına izin vererek, özellikle erkek bir köpekse bol bol koklayıp çiş yapacaktır. Onların öğrenmesi biraz daha kolay oluyor. Dişi bir köpekse de doğru yeri bulana kadar gezecektir. Bunun için köpeğinize fırsat tanıyın, koklamasına izin verin. Bol bol gezdirmek ve sabırlı olmak dışarıda tuvalet eğitimi için en önemli sırdır. Köpeğiniz doğru yere tuvaletini yaptı. Yine ödül kullanıyoruz. Bu göğsünden vurarak aferin oğlum olabilir. Top olabilir seviyorsa mesela. Çişini yaptıktan sonra hemen ona topunu verebilirsiniz. Bu onun için büyük bir ödüldür. Yiyecek şeyler kullanabilirsiniz. Sarılabilirsiniz. Göğsünden vurarak dediğim gibi sarılarak ona güç, yani olumlu bir şey yaptığını anlatabilirsiniz. Bunlar da çok önemli. Yani yaptığı şeyi ödüllendirmek çok önemli. Dışarıda yaptığımda ödül geldi. Evet, yani yaptığım bir şey demek ki güzel bir şey. Sahibim sevindi. Köpek bunu düşünecek. Mesela genelde şu olur. Köpek daha fazla gezebilmek için tuvaletini tutar. Özellikle bu biraz olayı çözmüş köpeklerde yaşanır. Daha çok gezebilmek için, daha çok oyun oynayabilmek için tutacaktır tuvaletini. Eve gidene kadar saklar. Bu yüzden tuvaletini yaptı, doğru yere yaptı, hemen eve gitmeyin. Biraz oyun oynayın, biraz vakit geçirin, biraz daha gezdirin. Yani köpek evet ya çiş yaptım eve döneceğiz artık şeyini yaşamasın, sıkıntısını yaşamasın. Evi olumlu bir şey olarak düşünsün. Evet, dinlendiğimde uyumaya eve gidiyoruz. Bu şekilde aklına yerleştirmeniz lazım. Gezmek, ödüllendirilmek, enerjisini atmak, tuvalet ihtiyacını gidermek, düzenli beslenmek köpeğiniz için anahtardır. Bu yüzden eve dönüşlerinizin sıkıntılı yaşatmaması için ve ev içerisinde tekrar sıkıntı, yani enerjik bir köpek olmaması için dışarıda bu tür şeylere de özen göstermeniz gerekiyor.
Diyelim öğrenemedi, dışarıdan geldiniz eve yaptı. Bunun için kızmak yerine bir dahaki sefer için daha dikkatli olup daha çok gezip bu sorunu da çözebilirsiniz. Yine temizlerken mesela eve döndünüz, tuvaletini yaptı. Yine temizlerken sirke kullanıyorsunuz ve köpeğinizin önünde temizleyin ki hani kızıp bağırmak değil belki ama biraz söylene söylene. Yani şöyle, ya neden böyle yapıyorsun? Bak sen böyle yaptığında ben üzülüyorum. Eve yapma artık, büyüdün, koca adam oldun. Artık dışarı yapmanı istiyorum. Hani şu şey, biraz serzenişte bulunun. Yani bu durumdan hoşnut olmadığınızı köpeğe anlatın. Kesinlikle vurmanıza gerek yok. O an onu hissedeceklerdir. Zaten onlar hep ya çok mutlu olduğumuzu ya da çok mutsuz olduğumuzu hissederek yaşıyorlar. Başka hiçbir dilden anladıklarını düşünmüyorum. Özellikle köpeğinizi bahçeli bir evde bakıyorsanız bu işlem çok daha kolay olacaktır. Çünkü apartman dairesinde ister istemez pek çok sorun yaşanıyor. Tuvalet eğitimi için bu daha hızlı bir süreç, sirkülasyon sağlayacaktır bahçeli ev. O yüzden köpeklerin bahçeli evde daha çok bakılması taraftarıyım. Tuvalet eğitimi problemi, yani problemler varsa içerisinde 10 gün 15 gün sürebilir. İçerisinde hiçbir problem yoksa, söylenildiği şekilde ilerliyorsa da bir haftada çözülebilir. Gerçekten yöntemler bu şekilde. Ben pek çok hata yaparak tuvalet eğitimini sağlamaya çalıştım. Araştırarak ve tecrübe ederek de bu şekilde öğrendim. Talaş, ardından hızlı bir şekilde dışarıda yorarak, bol bol gezdirerek dışarıya alıştırma, düzenini şaşırtmama köpeğin çok çok önemli. Bu şekilde tuvalet eğitim probleminizi, tuvalet eğitimini verebilirsiniz.